Aşağıdaki Venn diyagramında ince bağırsak ve kalın bağırsağa ait bazı özellikler ilişkilendirilmiştir. Buna göre harflendirilmiş bölümlere ait birer tane örnek yazınız demiş. Evet, ince bağırsakta T, yani ince bağırsakta bulunan özellikler T, ortak bulunanlar I, kalın bağırsakta bulunanlar K, yani tik bizden istenmekte arkadaşlar. Evet, T'ye bakarsak ince bağırsakta bulunup diğerlerinde bulunmayan özellik villus bulundurma. Villus yapısı bulundurma. İ ortak olan ise inorganik ve organik madde emilimi gerçekleştirme. Yani hem ince bağırsakta e, inorganik ve organik e, besin emilimi gerçekleşir. Hem ince bağırsakta hem de kalın bağırsakta olan özellik. K'de sadece kalın bağırsakta olacak. Orada da B ve K vitamini sentezleyen yararlı bakteriler burada barınır arkadaşlar. O zaman B ve K vitamini e, sentezleyen bakteriler, e, evet, yararlı bakteriler burada barınır. Küresel iklim değişikliğinin ülkemizdeki tarım faaliyetleri üzerine etkilerini yazınız şeklinde yazılı sorumuz. Arkadaşlar, küresel iklim değişikliği ısının artması demek. Yani küresel anlamda bu da yağış rejimindeki değişiklikler ortaya çıkar. Bazı bölgelerde kuraklık artışına neden olurken bazı bölgelerde ani ve şiddetli yağışlar ortaya çıkar. Bu da toprak erozyonunu ne yapar? Artırır. O zaman şöyle diyelim. Küresel iklim değişikliği yağış rejimindeki değişiklikler oluşur. Yağış rejimindeki değişimler olur. Ee, bazı bölgelerde bölgelerde e, bu durum kuraklık artışına e, kuraklık artışına e, neden olurken neden olurken bazı bölgelerde de evet, bazı bölgelerde de e, ani ve şiddetli yağışlar, evet, yağışlar e, ne yapar? Toprak erozyonuna Sebep olur. Yağış rejimindeki bu değişiklik ya da düzensizlik, evet, yağış e, rejimindeki bu düzensizlik, çünkü bazen e, kuraklık olurken bazı bölgelerde, bazı bölgelerde de şiddetli yağışlar ortaya çıkıyordu. E, tarımda verimliliği düşürür. Tarımda verimliliği e, düşürür. Yani yağış gerekmediği yerlerde bir anda yağışın ortaya çıkması e, özellikle tarım ürünlerinin e, ölümüne, yok olmasına sebep olur. Sıcaklık artışı bitkilerin büyümesini nasıl etkiler? Tabii ki e, bitki büyüme dönemlerini değiştirir. Şöyle diyelim, sıcaklık artışı da e, bitkilerin büyüme dönemlerini, yani çiçeklenme dönemlerini değiştirerek, evet, ürünlerin yetişme takviminde, evet, yetişme takviminde e, bozulmalara, değişimlere, değişimlere neden olur diyelim. Neden olur. Evet, şurayı da düzeltelim tekrar. Düzgün olsun. Neden olur.